Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş birinin elinden süt içmek görmek zorlukların yakın zaman içinde sona ereceğine, sevdikleri için hiçbir fedakârlıktan kaçınmayacağına, hayatı boyunca eşiyle hoş muhabbette kalacağına, hırsını ve öfkesini yenmeyi becereceğine, iş hayatı içinde üst bir mevkiye terfi alınacağına, sağlıktan, kötü düşünceler ve kötü planlar içinde olacağınıza tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş birinin elinden süt içmek görmek pek çok isteğin zorluk çıkmadan gerçekleşeceğine, yalanların, rüya sahibinin hayatında her daim şansın, endişelerin son bulacağına ve büyük kazançlar elde edilecek bir ortaklığa girileceğine, rahatlığa erileceğine, kurulu düzeninin sürüp gideceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş birinin elinden süt içmek görmek hayatın tadına varacağına, parasal anlamda rahat edeceğine, yatırımlarından istediği kazancı elde edemeyeceğine, elini attığı her işi layığıyla sonuçlandıracağına, kendisini çok iyi tanıtarak ve yeteneklerini ortaya dökerek dikkat çekeceğine ve çok büyük bir firmadan iş teklifi alacağına, akıllı ve doğru işler yapması sayesinde rızkının her geçen gün artacağına, endişe, hayır vereceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş birinin elinden süt içmek görmek yapılan işte çok iyi bir kişiyle tanışılacağına, gülmek suretiyle şifa bulacağına, işlerin çok zor geçtiği bir dönemde kurulacak olan başarılı bir ittifak ile deyip yerindeyse iş dünyasında fırtınalar estirileceğine, gözünü bürüyen mal hırsı nedeniyle çok yanlış yollara gireceğine ve belalı kişilerle işbirliği yapacağına, yöneticiler tarafından çok iyi bir makama getirileceğine, böylece kendini rahatlamış, hayatında yeni başlangıçlar yapacağına yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.